Mültecilerin gettolar oluşturduğu mahallelerimiz var.
Çok fazla var mı?
11.800 mülteci var.
Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'nın Nevşehir merkezdeki mültecilerin gönderilmesi vaadi ülke genelinde büyük destek gördü.
Neredeyse nüfusun %10'undan fazla. 11.800 rakamı bu şehrin yarınki sosyolojik olarak değişimine ciddi manada olumsuz etki edecek bir durum.
Diğer illerde yaşayan birçok vatandaş darısı bize diyerek yorum yaptı. 31 Mart mahalli idareler seçimine İYİ Parti Belediye Başkanı adayı olarak giren ve rakiplerini geride bırakarak ikinci kez Nevşehir Belediye Başkanı seçilen Rasim Arı seçim öncesi proje ve vaatleriyle çok konuşulmuştu. Rasim Arı'nın en önemli vaatleri arasında yer alan il merkezinde yaşayan mültecilerin gönderilmesi projesi ülke genelinde büyük bir ses getirdi. Nevşehir ve diğer illerde yaşayan binlerce vatandaş mültecilerin gönderilmesi projesini destekleyen yorumlarda bulundu. Bazı vatandaşlar darısı bize diyerek kendi illerinde yaşayan mültecilerin de gönderilmesi için beklentilerini dile getirirken bazıları ise sakın bizim bulunduğumuz ile göndermeyin, burada çok mülteci var yorumunda bulundu. Seçimin ardından gözler Rasim Arı'ya çevrilirken ilk olarak geçtiğimiz günlerde il merkezindeki Arapça tabelaların indirilmesi kararı çıkmıştı. Rasim Arı'nın mültecilerin ilden gönderilmesi adına yapacağı hamleler merakla bekleniyor.